Gökhan.
Cesaretli komutan, ben duramayacağım diyen varsa ayrılsın.
Gaza gelmeyin oğlum. Hepiniz birden ayrılıverin.
Ben de Gökhan'a atayım bari.
Canını seven kaçsın.
Gökhan. Öyle yapma lan. Öyle yap.
Komutanım öyle yap. Komutanım.
Öyle atayım daha iyi.
Allah atarım. Sonuçta nişangah.
Ha, şey yani dayı.
Yüreğim
yani. Komutanım benim elim zangır zangır.
Şimdi yavaş yavaş gidiyoruz komutanım. Yavaş yavaş.
Gökhan ne oldu?
Evet, kıpırdama yok.
He?
Evet, bakalım. Deliklere bakalım. Deliklere bakalım.
Kalkamıyorum İki burada var bak.
Deliklere bakalım.
Yan yana.
Kafa düştü en başta.
Bir burada, bir de burada.
Yavaş yavaş böyle indin aşağıya.
Kalkamıyor komutanım.
Tam kalkmıyor.
Levent iyi.
Bitti. Kalk.
Evet gençler, teşekkür ediyoruz. Hadi bakalım.
Tamam Mustafa bir dursun da ben bir atacağım ya Mustafa.
Hedef dursun canım. Hedefe bir şey demedim.
Evet dostlar, görüyorsunuz rezaleti. Deva Partisi kurucu üyesi eski asker Metin Gürcan'ın ortaya çıkan görüntüleri infiale neden oldu. Bu sahtekar düzenbaz utanmazlar. Bunlar ülkenin başına gelse demek ki bütün Mehmetçik'i hedef tahtası haline getirecekler. Peygamber ocağına zerre saygısı olmayanların ülkeye ne gibi menfaati veya faydası olur sizler düşünün. Bunlar ajan oğlu ajan. Bunlar dış ülkeler tarafından buraya gönderilip ülkeyi karıştırmak için görevlendirilmiş ajanlardır. Bu gördüğünüz vatan haini 1998 yılında Kara Harp Okulu'ndan sistem mühendisi piyade teğmen olarak mezun olduktan sonra 2014 senesine kadar Türk Silahlı Kuvvetleri bünyesinde muhtelif görevler alan Metin Gürcan'ın Mehmetçik'i hedef tahtası yaptığı belirlendi. Yüzbaşı olduğu dönemde Şırnak Akçay 6. Motorlu Piyade Tugayı sessizce taburunda görev yaptığı sırada askerleri hedef tahtası olarak kullanan Deva Partili Metin Gürcan'ın ateş talimi yaparken askerleri tehlikeye attığı görüldü. Tepki çeken görüntülerde Gürcan'ın hedefe sırtını döndüğü, eğilerek bacakları arasından ateş ettiği dikkatlerden kaçmadı. AK Parti'ye karşı algı dolu açıklamalar yaparken dilinden hukuk devleti ifadesini düşürmeyen Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan'ın kendi parti kurucusu Metin Gürcan hakkında yapacağı açıklama merak konusu oldu.
Merak etmeye de gerek yok aslında. Bir ajan diğer ajanı satmaz. Ajan ajanın yaptığını kabul eder, doğru bulur. Ajanlar bunlar çünkü. Evet dostlar, bu hainlerin yaptığını dışarıdan düşman gelip yapmaz, biliyor musunuz? Gelip ülkede korkarlar yani, bizim ülkemizde Mehmetçik'i hedef tahtası haline getirip ateş edecek. Adamı mahvederler, adamı yok ederler de. İşte bunlar öyle hain oğlu hainler ki işte bunlar bizim işimizde bizdenmiş gibi görünenler. İşte hep diyorum, en büyük darbeyi, en büyük zararı bu gibi hainler veriyor. İşte bunlar bizdenmiş gibi görünüp düşmanın bize yapamadığını göstere göstere yapıyorlar. Hain oğlu hainler. Bunların Allah belasını versin inşallah. Çünkü Mehmetçik çok ayrı bir kurumdur. Bu ülkenin en saygın kurumu Mehmetçik'tir. Yani Türk Silahlı Kuvvetlerimizdir. Bizim göz bebeğimizdir. Böyle aşağılarcasına hedef haline getirmek ise en büyük şerefsizliktir, haysiyetsizliktir, vatan hainliğidir. İnşallah bunun hesabı sorulur. Sorulmazsa hepimiz buradan sosyal medyadan paylaşımlar yapalım. Bu videoyu veya benim gibi video yapanlar, böyle bu videodan bahsedenler mutlaka bunların videolarını paylaşın. Paylaşımda da tepkinizi koyun. Böyle hain oğlu hainler cezalandırılsın. Bu gibi insanlarla aynı ülkede olduğumuz için utanıyoruz. Bunlar bizim ülkemizde bizdenmiş gibi görünüp bize ihanet ediyorlar. Bizim Mehmetçiğimizi hedef tahtası haline getiriyor. Karaktersizler. Bunlar peygamber ocağına zerre saygısı yok. Peygamber ocağına, peygamber makamına, peygambere saygısı olmayanın ülkemize ne menfaati olacak? Ülkeye olacak menfaati, faydası da kendisine kalsın. Onu bile kötülük amaçlı yapar. Evet dostlar, içimizdeki hainler hiçbir zaman bitmedi, bitmiyor, bitmeyecek. Bu hainlere her zaman gereken dersi vermişizdir. Zamanı geldiğinde verilecektir. Ama bunun cezası, bunun hesabı hemen sorulmalı. Çünkü hakaret ettiği kurum Mehmetçik, Türk Silahlı Kuvvetleri. Evet dostlar, demin de söyledim. Mutlaka videoyu paylaşalım. Paylaşırken de tepkimizi göstererek paylaşalım. Her yerde paylaşalım. Bu hainin mutlaka cezalandırılması gerekiyor. Allah bunun gibi hainlerin gerçek yüzünü tez zamanda bunun çıkardığı gibi ortaya çıkarsın ve tuzaklarını kendi aleyhlerinde bozsun diye dua edelim. Evet dostlar, hepiniz Allah'a emanet.
Gökhan.
Cesarettir komutan, ben duramayacağım diyen varsa ayrılsın.
Gaza gelmeyin oğlum. Hepiniz birden ayrılıverin.
Ben de Gökhan'a atayım bari.
Canını seven kaçsın.
Gökhan.
Öyle yapma lan. Öyle yapma.
Komutanım öyle yap.
Öyle daha Komutanım.
Komutanım.
Öyle atsanız daha iyi.
Atarım. Sonuçta nişangah.
Ha, şey yani dayı.
Yüreğim yani.
Komutanım benim elim zangır zangır.
Şimdi yavaş yavaş gidiyoruz komutanım. Yavaş yavaş.
Gökhan ne oldu?
Evet, kıpırdama yok. Evet bakalım. Deliklere bakalım. Deliklere bakalım.
Kalkamıyorum komutanım.
Deliklere bakalım.
Burada var bak. Yan yana.
Kafa düştü en başta.
Bir burada bir de burada.
Yavaş yavaş böyle indin aşağıya.
Kalkamıyor komutanım.
Tamam kalkmıyorum.
Levent iyi.
Bitti. Kalk.
Evet gençler, teşekkür ediyoruz. Hadi bakalım.
Tamam Mustafa bir dursun da ben bir atacağım ya Mustafa.
HE!DEF dursun canım. Hedefe bir şey demedim. Gökhan.
Cesarettir komutan, ben duramayacağım diyen varsa ayrılsın.
Gaza gelmeyin oğlum. Hepiniz birden ayrılıverin.
Ben de Gökhan'a atayım bari.
Canını seven kaçsın.
Gökhan. Öyle yapma lan. Öyle yapma.
Komutanım öyle yap.
Öyle daha Komutanım.
Komutanım.
Öyle atsanız daha iyi.
Atarım. Sonuçta nişangah.
Ha, şey yani dayı.
Yüreğim yani.
Komutanım benim elim zangır zangır.
Şimdi yavaş yavaş gidiyoruz komutanım. Yavaş yavaş.
Gökhan ne oldu?
Evet, kıpırdama yok. Evet bakalım. Deliklere bakalım. Deliklere bakalım.
Kalkamıyorum komutanım.
Deliklere bakalım.
Burada var bak. Yan yana.
Kafa düştü en başta.
Bir burada bir de burada.
Yavaş yavaş böyle indin aşağıya.
Kalkamıyor komutanım.
Tamam kalkmıyorum.
Levent iyi.
Bitti. Kalk.
Evet gençler, teşekkür ediyoruz. Hadi bakalım.
Tamam Mustafa bir dursun da ben bir atacağım ya Mustafa.
HE!DEF dursun canım. Hedefe bir şey demedim.